Evet, temel hak ve hürriyetlerin son başlığı siyasi hak ve ödevler kısmına geldik. Siyasi hak ve ödevler sırasıyla vatandaşlık, seçme seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakkı, kamu hizmetine girme, mal bildirimi, vergi ödevi, vatan hizmeti, dilekçe, bilgi edinme ve kamu denetçisine başvurma haklarıdır. Şimdi siyasi hak ve özgürlükler aslında kural olarak temelde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına özgüdür. Ancak istisna şu ikisidir. Vergi ödeviyle dilekçe, bilgi edinme hakkı ve kamu denetçisine başvurma hakları herkes içindir. Yani vatandaşlar artı yabancı uyruklu kişiler içindir. Ama bunun dışındakilerin hepsi kime özgüdür? Vatandaşlara özgüdür. Buraya özel böyle bir ayrım var. Şimdi vatandaşlık, sevgili arkadaşlarım, Atatürk milliyetçiliğini konuşurken aslında atıfta bulunduğumuz maddelerden bir tanesiydi. Bu maddeye göre arkadaşlarım, Türk ananın veya Türk babanın çocuğu Türktür. Hiç kimse vatana bağlılıkla bağdaşmayan bir eylemde bulunmadıkça vatandaşlıktan çıkartılamaz. Efendim, Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Daha da önemlisi, vatandaşlıktan çıkartılma ile ilgili işlemlere karşı yargı yolu kapatılamaz diyor. Hatırlamışsınızdır maddeyi. Dediğim gibi Atatürk milliyetçiliğini konuşurken atıfta bulunduğumuz bir maddeydi. Seçme, seçilme ve siyasi faaliyette bulunma haklarını daha önce demokratik devlet ilkesi bağlamında e, anlatmıştık hatırlarsanız. Oradan takip edebilirsiniz. Burada tekrar etmeyeceğiz. Demokratik devletle ilişkili e, iki temel kavram olduğu için seçimler ve particilik, parti faaliyeti, zaten anayasanın bu kısmını anlatmıştım o bağlamda. Kamu hizmetine girme. Her Türk kamu hizmetine girme hakkına sahiptir. Bu hizmete girmede görevin gerektirdiği niteliklerden başkaca bir ölçüt aranmaz. Mal bildirimi sevgili arkadaşlarım, kamu hizmetine girenlerden düzenli aralıklarla, kanunda belirtilen düzenli aralıklarla mal bildirimi istenir. Yine bu maddeye göre yasama ve yürütme organında olanlar da bundan istisna edilemez sevgili arkadaşlarım. Vatan hizmeti her Türk'ün hakkı ve ödevidir. Geldik vergi ödevi, dilekçe, bilgi edinme, kamu denetçisine başvurma haklarına. Buranın nasıl bir özelliği vardı? Herkes içindi. Yani yabancı uyruklu kişiler için de geçerliydi bunlar. Vergi ödevi. Sevgili arkadaşlarım, koskoca bir vergi kanunumuz, koskoca bir vergi hukuku alanımız var. Anayasamız hani ne düzenliyor olabilir vergi alanı ile ilgili? Çok temel birkaç esası düzenliyor. Bunlardan bir tanesi herkesin mali güce göre vergi vermesi. Yine verginin ve benzeri diğer yükümlülüklerin ancak kanunla konulabileceğini, Ve bunlarla ilgili muaflık, istisna oranları ile ilgili de kanunun öngördüğü yukarı ve aşağı sınırlar aşılmamak kaydıyla Cumhurbaşkanına yetki verilebileceği düzenleniyor. Bunun dışında vergi yükümlülüğünün adaletli, yani vergi yükünün arkadaşlarım adaletli ve dengeli dağılımı maliye politikasının sosyal bir amacıdır diyor. Dilekçe, bilgi edinme, kamu denetçisine başvurma hakları. Sevgili arkadaşlarım, burada dilekçe hakkı vardı zaten ama bilgi edinme ve kamu denetçisine başvurma hakları iki bin on yılında yapılan değişiklikle anayasaya girdi. Ama yine bunlar içinde bilgi edinme hakkı aslında hukuk düzenimizde daha önce vardı. iki bin üç yılından beri kanuni olarak düzenlenen bir şey zaten bilgi edinme hakkı. Ancak iki bin on yılında o da diğer kamu denetçiliği gibi anayasaya girdi. Dilekçe, herkesin sevgili arkadaşlarım dilek ve şikayetlerini başta meclis olmak üzere kurum ve kuruluşlara bildirme hakkıdır. Bilgi edinme hakkı zaten ilgili kurum ve kurumdan bilgi edinme hakkıdır zaten kavramın kendisinden belli. Kamu denetçisine başvurma hakkı da sevgili arkadaşlarım iki bin on yılında Meclis Başkanlığı'na bağlı Kamu Denetçiliği Kurumu kurulmuştur. Dolayısıyla biz aslında bu kamu denetçiliğini, kamu baş denetçisini, işte e, tüm bu yapıyı aslında nasıl seçildiklerini filan yasamayı işlerken konuşuyoruz aslında. Yani ben burada değil orada anlatıyorum. Hani meclis başkanlığına bağlı da kurulmuş bir yer olmasından kaynaklı. İdare ile ilgili aslında bir takım uyuşmazlıkları götürebildiğimiz bir yerdir kamu denetçiliği. Ayrıntılarını orada konuşuruz. Şimdi bunlar için de anayasada demişler ki arkadaşlarım sadece dilekçe hakkı için anayasal olarak. Şimdi biliyorsunuz burası herkes için geçerliydi. Dilekçe hakkı için Türkiye'de ikamet eden yabancılar dilekçe hakkında karşılıklılık esasına bağlıdır demişler. Yani Türkiye'de ikamet eden yabancıların dilekçe hakkını kullanabilmesi karşılıklılık esasına bağlıdır. Şimdi normalde bilgi edinme hakkında da bir karşılık var. Ancak o kanuni bir düzenleme. Anayasanın açık bir şekilde karşılıklılığı öngördüğü tek başlığımız dilekçe hakkı olduğu için onu özellikle vurguluyoruz. Karşılıklılık esasına tabi dilekçe hakkı. Sevgili arkadaşlarım, şimdi biz bu temel hak ve hürriyetleri işlerken özellikle bu kişi hak ve hürriyetlerini konuştuğumuzda bir kavramdan bahsetmiştim. Ek güvence, özgül güvence diye bir kavramdan. Hak ve hürriyetler kısmıyla vedalaşırken onunla ilgili de küçük bir e, ayrıntı vermek isterim. Yani ne olduğunu anlatmak isterim. Tekrar tanımını doğru yapmak isterim. Şimdi bazı durumlarda anayasa bir hak ve hürriyeti sadece tanımlamakla yetmiyor, yetinmiyor arkadaşlarım. Aynı zamanda onu sınırlandırırken yapamayacağı hususları da belirtiyor. Mesela önceden izne bağlanma yasakları. Hani şey demiyor, parti şöyle kurulur, partinin özellikleri şudur, parti kurabil, kurma hakkım vardır demiyor. Önceden izin alma şartına bağlı olmaksızın diyor. Yine basım evi kurma hakkın vardır demiyor sadece.
İzin alma şartına bağlı olmaksızın basım evi kurma diyor. İşte bunlar, o yüzden diyorum sınırlandırırken yapamayacağı hususları e, belirtiyordan kastımız hani ek güvence, özgül güvence, daha güçlendirici bir e, koruma e, gibi düşünün bunları. Efendim işkence eziyet yasağı, insan onuruna aykırı ceza yasağı mesela yine e, bu ek güvencelerdendir. Basına sansür yasağı sevgili arkadaşlarım. Yine bazı maddelerde hatırlarsınız e, hak ve hürriyetin sınırlandırılırken hakim kararına ihtiyaç duyulduğunu, gecikmesinde sakınca bulunan hallerde ise yetkili merciğin kararını, İşte yetkili merciğin kararını da hakimin onayına sunması gerektiğiyle ilgili birkaç şey söylemiştik bazı maddelerde. İşte bunlar da sevgili arkadaşlarım ek güvence kavramına dahil güvencelerdir. Pekala, son olarak üç tane mesele toplamda genel esasların içinde konuştuğumuz ve yine temel hak ve hürriyetler içinde konuştuğumuz üç tane mesele de sorularda bazen çok karıştırılır. O yüzden son artık konuyu kapatırken bu üç ayrımı yapmak isterim. Hatırlarsınız Anayasanın onuncu maddesini konuşurken biz eşitlik maddesiydi. Pozitif ayrımcılığa tabi olanları sıralamıştık. Anayasanın ilerleyen kısımlarında hak ve hürriyetleri konuşurken sosyal güvenlik bakımından özel olarak korunanları, bir de ayrıca çalışma yaşamında özel olarak korunanları sıralamıştık. Bu üçü bazen birbirine çok karıştırılır. O yüzden soruya dikkat ediyoruz ve bakıyoruz. Pozitif ayrımcılığa tabi olanlar kimlerdi? Yaşlılar, çocuklar, özürlüler, şehit aileleri, gazi maluller ve kadınlardı. Sosyal güvenlik bakımından özel olarak korunanlar arkadaşlarım, dikkat edin lütfen. Kadınlar hariç buradakilerin hepsi sosyal güvenlik bakımından özel olarak korunanlardır. Çalışma yaşamında korunanlarsa küçükler, kadınlar, bedeni ve ruhi yetersizliği olanlar olarak ifade edilmiştir. O yüzden sorunun bize ne bize neyi sorduğuna dikkat edelim. Pozitif ayrımcılığı mı soruyor, sosyal güvenliği mi soruyor, çalışma yaşamını mı soruyor? Mesela sosyal güvenlikte korunanlar arasında ne yok? Özel olarak korunanlar arasında kadın yok mesela, buna çok dikkat edin. O yüzden e, özellikle yanlış seçenek olarak böyle bir soru geldiğinde muhakkak ki gelecektir. Soru örneklerinde de göreceğiz zaten.